Eğer kitap olsaydım Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı Nutuk olurdum ve Anıtkabir Kütüphanesi'nin raflarında yerimi alırdım. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, geleceğin ışığısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şey bekliyoruz. Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Eğer bir kitap olsaydım Zülfü Livaneli'nin yazdığı Arkadaşıma Veda kitabı olurdum. Türkiye'nin en eski beşinci kütüphanesi olan Süleymaniye Kütüphanesi'nin raflarında olmak isterdim. Mustafa Kemal'i belki de doğada halkıyla olmaktan daha fazla mutlu eden tek bir şey vardı. Manevi çocuklarıyla olmak. Çünkü kurduğumuz cumhuriyeti yaşatacak tek şeyin çocuklar olduğunu biliyordu. Bir dostlarımın çocuklarını da çok severdim. Hepsinin adlarını bilir, okul durumlarını sorar, hatta konuşmak isterdim. Kendi çocuğu olmamıştı. Bir davette bir arkadaşımızın genç oğlunu gördüğünde şöyle demişti. Demek ben de geç yaşta evlenebilseydim benim de senin kadar çocuğum olacaktı. Paşam, bütün millet sizin çocuklarınızdır. Evet, ben de bunda teselli buluyorum.
Eğer kitap olsaydım İrlandalı yazar Christy Brown'un Sol Ayağım kitabı olmak ve İrlanda Ulusal Kütüphanesi'nin raflarında yer almak isterdim. Kitapta anlatıldığı gibi zorluklar karşısında yılmamalı ve umudumuzu kaybetmemeliyiz. Kütüphaneler haftanız kutlu olsun.
Eğer kitap olsaydım Elif Şafak'ın yazdığı Sakız Sardunya olurdum ve Rus Milli Kütüphanesi'nin raflarında yerimi alırdım. Şehirdeki bütün çocuklara kağıt kalem verin dedi Sakız Sardunya. Onları özgür bırakın. Sen çocuksun, yapamazsın. Sen çocuksun, anlamazsın demeyin. Anlatın, konuşun, yüreklendirin. Yapabilirsin deyin, cesaretlendirin. Hikaye anlatmaya, masal uydurmaya, şiir yazmaya, resim yapmaya teşvik edin. Eminim harika fikirler bulacaklar. Dünya Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Eğer ben bir kitap olsaydım, Fransız kütüphanesindeki Küçük Prens olarak yerimi alırdım. Şaheserimi büyüklere gösterdim ve resmimin onları korkutup korkutmadığını sordum. Bana şöyle cevap verdiler: Neden bir şapkadan korkacakmışım? Halbuki resmettiğim şey şapka değildi. Bir fili yutmuş olan boğa yılanının resmiydi benim yaptığım resim.
Dünya Kütüphaneler Günü kutlu olsun.
Ben bir kitap olsaydım, İsmet İnönü'yü anlatan Lozan adlı kitap olmak isterdim. Yer almak isteyeceğim yer ise İnönü Vakfı Kütüphanesi olurdu. yirmi dokuz Ekim günü Cumhuriyet'in ilan edildiği, bağımsızlığını kazanan yeni devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti, başkenti Ankara oldu. Ben Lozan kahramanı İsmet Paşa, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı oldum. Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Ben bir kitap olsaydım Küçük Prens olurdum ve bir köy kütüphanesinde yer alırdım. Gerçekten çok öfkelenmişti. Pırıl pırıl saçları rüzgarda uçuşuyordu. Bir gezegen görmüştüm. Kırmızı suratlı biri yaşıyordu orada. Bir kerecik olsun çiçek koklamamış, hiç yıldız görmemiş. Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Ben bir kitap olsaydım dünyanın en çok okunan masalı Küçük Prens olmak isterdim. Yer almak istediğim kütüphane Paris'te bulunan Milli Kütüphane'dir. Ah Küçük Prensim, ne demiştin bana o sabah? Gün batımını çok seviyorum. Hadi gidip bir gün batımını görelim. Ama beklemek gerek. Neyi? Güneşin batışını. Kütüphaneler haftanız kutlu olsun.
Ben kitap olsaydım Ömer Zülfü Livaneli'nin yazdığı Son Adının Çocukları olurdum ve Çin Ulusal Kütüphanesi'nde yerimi almak isterdim. Halkın çevresinde olup bitenlerin farkına varmayışına gösterdiğin tepki bana anlattığın dağa kaçan adam hikayesini getirdi aklıma. Adamı dağa doğru koşarken görenler aslandan mı kaçıyorsun diye sormuşlar. O hayır demiş. Kaplandan, ejderhadan mı kaçıyorsun diye sormuşlar. O yine hayır demiş ve eklemiş. Ben aslandan da kaplandan da korkmam demiş. Peki o zaman neden kaçıyorsun diye sormuşlar. Aptallardan kaçıyorum demiş adam. Çünkü onlarla baş edemem. Dünya Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Eğer bir kitap olma şansım olsaydı, Roald Dahl'ın yazmış olduğu Matilda kitabı olmak isterdim ve Stuttgart Şehir Kütüphanesi'nde raflara konardım. O günden sonra Matilda, yeni kitaplar almak ve eskileri iade etmek için kitaplığı haftada yalnızca bir kez ziyaret etti. Kendi küçük yatak odası bir okuma odasına dönüşmüştü ve öğleden sonraların büyük bölümünde çoğunlukla yanına bir fincan kakao alıp oturur ve okurdu. Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Bir çocuğun hayal dünyasına girmek için e, Brezilya Kütüphanesi'nden Şeker Portakalı kitabını alıp okuyabilirsiniz.
Nereye gidiyorsun Zeze? Lastik ayakkabılarımı kapının önüne koyacağım. Hiç koyma, böylesi daha iyi. Koyacağım işte. Kim bilir, belki de bir mucize olur. Tutaka, aslında ben bir hediye istiyorum, bir tanecik. Yeter ki yeni bir şey olsun. Sadece benim için. Dünya Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Ben bir kitap olsaydım Astrid Lindgren'in Pippi Uzunçorap adlı kitabı olmak isterdim ve Hollanda'daki De Neue Kütüphanesi'ne yer alırdım. Haydi Blom birlikte diye bağırdı Dandırı Karlsson. Dolabın üzerinden yere atlayıp Pippi'nin üzerine atıldılar. Pippi işaret parmaklarıyla birer fiske vurarak her birini bir köşeye savurdu. Ayağa kalkmalarına fırsat vermeden bir ip çıkarıp iki serserinin kollarını ve bacaklarını göz açıp kapayıncaya kadar sıkıca bağladı. Şimdi hırsızlar başka telden çalmaya başlamıştı. Herkesin kütüphaneler haftası kutlu olsun.
Eğer bir kitap olsaydım Antoine de Saint-Exupéry'deki Küçük Prens olurdum ve Fransa Milli Kütüphanesi'nde yerimi alırdım. Hoşça git dedi tilki. Vereceğim sır çok basit. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir. Gerçeğin mayası gözle görünmez. Küçük Prens unutmamak için tekrarladı. Gerçeğin mayası gözle görünmez. Dünya Kütüphane Haftası kutlu olsun.
Eğer bir kitap olsaydım, Sandy Tolman'ın yazdığı Limon Ağacı olurdum. Dünyanın en eski kütüphanelerinden sekiz yüz elli dokuz yılında kurulan ve Fas'ta da yer alan Al-Quaraouiyin'de yer almak isterdim. Limon ağacı, bin dokuz yüz doksan sekizde Kurtuluş Savaşı'nın ve felaketin on beşinci yıl dönümünde limon ağacı öldü. Ölümüne doğru son senelerinde çok az meyve, meyve vermeye başlamıştı. Ve bin dokuz yüz doksan sekizin ilkbaharında iki kurumuş sert kabuklu limon yerde duruyordu. Meyve verdiğini gösteren tek fiziksel kanıttı. Bunlar doğal olaylardı. Bu evrende canlılar ölür demişti Diyala o zaman. Ağaçlar ayakta ölür. Dünya Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Ben bir kitap olsaydım Mark Twain'in Tom Sawyer kitabının yerinde olmak isterdim. Amerika'da Brentwood Çocuk Kütüphanesi'nin yerinde olmak isterdim. Tom'un maceralarını bütün çocukların okumasını isterim. Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Eğer bir kitap olsaydım David Walliams'ın Büyük Babanın Müthiş Firarı adlı kitabı olurdum ve Britanya kütüphanelerinde yerimi alırdım. Soyunma odasından çıktıklarında Jack'le büyük babası epey sıra dışı iki hemşire kılığına girmişlerdi. Çocuk fazla kısaydı. Büyük babasının gür bıyığı tıraş edecek zamanı kalmamıştı.
Ben bir kitap olsaydım Türk Edebiyatı'nın usta kalemlerinden Zülfü Livaneli'nin yazdığı Arkadaşıma Veda kitabı olmak isterdim. Ve atamıza en çok yakışan şehirde Ankara'da Milli Kütüphane'de yer almak isterdim. Arkadaşıma Veda bir kitabı biz çocuklara atamızı çok etkileyici bir şekilde anlatan mükemmel bir eser. Şimdi size bu eşsiz kitaptan bir bölüm sunacağım. Paşam bu çınar büyüdükçe evin temeline zarar vermeye başladı. Kesmek isterim. Çınar ağacını kesmek de ne demek? Paşam kesmezse köşk yıkılabilir. O zaman köşkü yürütür. Koca evi nasıl yürütür paşam? E, onu ben mi öğreteceğim? Sonunda onun dediği gibi oldu. Köşkün temeli kazıldı, tramvay raylarına oturtuldu ve yana çekilip tekrar dikildi. Onun için hiçbir şey imkansız değildi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, kitapsız büyüyen çocuk susuz ağaca benzer. Kütüphane haftamız kutlu olsun.
Eğer bir kitap olsaydım, Abdullah Kırkık'ın yazdığı Dördüncü Cemre adlı kitap olur. Azerbaycan'da bulunan Mirza Fetili Ahundov Kütüphanesi'nde yerimi alırdım. Bir gün tabiat bilgisi dersimizde kanatlı hayvanları işliyorduk. Öğretmenimiz çevremizde bulunan kanatları özelliklerini anlattı bir bir. Dünya Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Eğer bir kitap olsaydım, José Mauro de Vasconcelos'un yazdığı Şeker Portakalı adlı kitabı olurdum. Dünyanın yedinci en büyük kütüphanesi olan Brezilya Ulusal Kütüphanesi'nde yer almak isterdim. Nindinha bir seferinde mutluluğun yüreğimizde parlayan bir güneş olduğunu söylemişti. Güneş her şeyi mutlulukla aydınlatıyordu. Eğer bu doğruysa her şeyi güzelleştiren şey göğsümde pırpır eden yüreğimdi. Kütüphaneler haftanız kutlu olsun.
Eğer bir kitap olsaydım, Vladimir Tumanov'un yazdığı Kraliçeyi Kurtarmak adlı kitabı olurdum ve Milli Kütüphane'de yerimi alırdım. Yığınla saç var başlarımda, taramaya yetmez zamanım. Her baştaki saçı taradığımda anam babamdan bir onluk kazanırım. Ancak her baş taranmalı sırasıyla. Bir, iki, üç, dört, beş diye mutlaka. Anam der ki düzen hiç şaşmamalı. Her iyi canavar bu hedefe erişmeye çabalamalı. Gururla söylemeliyim ki şimdi kazandığım tam tamına hakkıyla on iki dolar. Söyle bakalım kaç kez taramışım her bir kafamdaki saç yumağını. Dünya Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Ben bir kitap olsaydım Zülfü Livaneli'nin e, Son Adayın Çocukları kitabı olurdum ve Azerbaycan Milli Kütüphanesi'nin raflarında yer, yer alırdım.
Sevgili dostum, artık adamızı eski haline getirmeyi biz büyüklere bırak. Şimdi senin görevin hikayemizi anlatmak ve sana son öğüdüm bu. Sadece hikayeni anlat. Ben de öyle yaptım. Son adayı yitirip tekrar bulmamızın hikayesini anlattım. Dünya Kütüphaneler Günü kutlu olsun.
Ben kitap olsaydım Türkmen Töreli'nin İstiklal Harbi'nde İç İsyanlar kitabı olurdum. Ve ülkemin tüm okul kütüphanelerinde olmak isterdim. Cepheden düşman, geriden iç ihanet odaklarının saldırısına uğrayan milli mücadele her şeye karşın amacına ulaşmıştır. Baş kaldıranlar ise tarihin karanlık sayfalarında bir ibret örneği olarak yerlerini almışlardır. Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Ben Beyazıt Kütüphanesi'nde Eduardo Galeano Papağanın Dili Öyküsü olmak isterdim. Sonunda adamın dili çözüldü ve anlattığı papağanın boğulduğunu ve küçük kızın ağladığını ve portakalın kabuğundan sıyrıldığını ve ateşin kendiliğinden söndüğünü ve duvardan taşın kopup gittiğini ve ağacın yapraklarının dökülüp gittiğini ve yelden esintinin kopup gittiğini ve perdenin savrulup açıldığını ve göğün renksiz ve adamın sözcüksüz kaldığını.
Eğer bir kitap olsaydım Hızlı Topuz Gazi ve Fikriye olurdum. Atatürk Kütüphanesi'nin raflarından birinde yer alırdım. Atatürk'ün öğrendiği, elde ettiği galibiyetleri okudukça ona bir kez daha hayran oluyor, kendisini saygıyla anıyorum. Başkomutanın bulunduğu tepeden, ovanın kuzeyinden ve güneyinden ilerleyen avcı kuvvetlerin ve süngülerinde güneşin son ışıklarının parladığı görülüyordu. Türk topçuları kesintisiz ateşleri düşman mevzilerini cehenneme çeviriyordu. Ateşli kanlı bir kıyametin kopmak üzere olduğu anlaşılıyordu. Dünya Kütüphaneler Haftası kutlu olsun.
Ben bir kitap olsaydım Antoine de Saint-Exupéry'nin yazdığı Küçük Prens kitabı olurdum ve bir gezici kütüphanenin raflarında yerimi alırdım. İnsanların hiçbir şey anlayacak vakitleri yok. Her şeyi dükkândan hazır alıyorlar ve arkadaşlar dükkanda satılmadığı için de hiç arkadaşları olmuyor. Kütüphaneler haftanız kutlu olsun.
Merhaba, ben bir kitap olsaydım Melis Wicks'in yazdığı İnsan Vücudu Tiyatrosu kitabı olurdum ve Millet Kütüphanesi'nde yerimi alırdım. Ağzımızda günde bir buçuk litre civarında tükürük üretir. Yani büyük bir boy su şişesini dolduracak kadar.